Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine glutatyonla devam ediyoruz. Vücudumuzdaki glutatyonu nasıl artırabiliriz doğal yollarla onu açıklayacağım. Bir kere damardan verilmenin bir faydası yok. Hiçbir faydası yok. Çünkü fabrikada üretilmiş bir yapay olay, suni tatlandırıcılar gibi. Onun bir faydası yok. Peki yiyeceklerle alabilir miyiz? Tabii ki yiyeceklerle alırız. En çok ne de var biliyor musunuz? İç organlarda da. Yani sakatatta, yani karaciğerde. Yani e, efendime söyleyeyim, sığır karaciğeri en çok glutatyon e, ihtiva eder. Yani yumurtada. Yani söylemesi ayıptır. Benimle herkes dalga geçti ama kelle paçada ve kemik suyunda. Kelle paça yiyemeyenler, kelle paça çorbası içemeyenler kemik suyu alabilirler. Büyük kemiklerle kaynatabilirler. Kitaplarımda anlatıyorum. Onu her sabah e, limon sıkarak, tuz koyarak kokusunu da alır, şeyini alır, içilmesinde fayda var. Çok çok önemlidir. Bunu açıklamaya çalışıyorum. Bunun dışında e, hücrelerimizde glutatyon ve karaciğerimizi temizlemek için glutatyonu artıran en önemli e, vitaminler de vardır. Bu vitaminlerin başında da C vitamini gelir. C vitamini nedir? C vitamini e, hücrelerin içinde bulunan glutatyonun artmasını sağlar. Yani çok önemli bir hakikaten e, koruyucu viral, viral ve bakteri enfeksiyonlarına karşı, toksinlere karşı, ağır metallere karşı vücudumuzu koruyan çok önemli bir vitamindir. Yalnız yüksek doz bakılarak doktor e, kontrolü altında damardan alınması lazım. C vitamini şunu göstermiştir. E, en önemli şey, e, şimdi C vitamini deyince doktorlar, e, efendim Rockefeller doktorları buna korkuyorlar, veremiyorlar. Ah dokunacak, ah dokunacak diye kıyameti koparıyorlar. Bir kere C vitamini suda eriyen bir vitamindir, vücutta birikmez. Bir. İkincisi, böbreklerdeki, böbrek hücrelerindeki glutatyonu artırarak böbrek hastalıklarını önlediği gösterilmiştir. Yok efendim böbrekte taş yapar da vermeyelim de, bunlar elli sene önceki bilgiler efendim. Artık yeni ufuklara açılmamız gerekiyor. Yeni bilgilere eğilmemiz gerekiyor. Artık üç maymunu oymama, oynamamamız gerekiyor. Onun için yüksek doz C vitamini, glutatyonu bir daha söylüyorum. Hücrelerin içine sokulmasını, hücrelerin içinde kalarak vazife görmesini sağlayan en önemli vitaminlerden biridir. Bu nedenle yüksek doz C vitamini vücutta Sepsisi önlüyor. Yani biliyorsunuz korona sırasında efendim sitokain fırtınası, sitokain fırtınası, işte C vitamini damardan verildiği zaman sitokain fırtınasını önlüyor. Ölümleri önlüyor efendim. Hücreleri güçlendiriyor. Virüsleri ve bakterileri de öldürdüğü gösterilmiştir efendim. En güçlü, en güçlü antioksidandır. Ağızdan almanın da çok büyük faydası yoktur. Çünkü ağızdan alındığı zaman hakikaten hepsi karaciğerimize gidiyor. Yani yediklerimiz, içtiklerimiz, soluduğumuz havanın içinde bulunan toksinler, vücudumuza giden bütün ağır metaller, yediklerimizin içinde bulunan bütün metaller kanımıza karışır. Ve bunlar ne yapar? Hepsi karaciğere gider. Ve karaciğerde bunlar hakikaten temizlenir. Karaciğerde toksinlerinden ayrı arındırılır, süzülür ve karaciğere arz edilmiş olan protein, sağlıklı protein ve sağlıklı yağlarla her türlü vücudun ihtiyacı olan yağ ve protein üretilir karaciğerde. Her türlü vitamin üretilir. Yani D vitamini ve diğer e, vitaminler de karaciğerde üretilir ve kan dolaşımına e, şey yapılır, arz edilir ve bizi korur. Bunu açıklamak istiyorum. Onun için lütfen ev yoğurdu çok önemli. Evde yediklerimiz çok önemli. Karaciğer çok önemli. Bir de ne önemli biliyor musunuz? Lahana turşusu. Efendim, yok efendim tuzluymuş, yok efendim tansiyonu yükseltiyormuş. Hepsi hikaye. Lahana turşusu ve de e, lahana grubu, işte brokoli şimdi moda oldu biliyorsunuz. Karnabahar, bütün bunlar, soğan, turplar, bunlar vücutta hakikaten hücrelerimizin içindeki glutatyonu yükseltirler efendim. Bunları rahatlıkla doğal olanlarını, bozulmamış olanlarını yemek mecburiyetindeyiz efendim. Ve çocuklarımıza arz etmek mecburiyetindeyiz efendim. Bunlar e, kereviz de çok önemli, enginar da çok önemli. Bütün bunlar e, hücreleri güçlendirdiği için karaciğer yağını da azaltmaktadır efendim. Karaciğer yağlanınca fonksiyonu da azalıyor, glutatyon da azalıyor, diğer koruyucu maddeler de azalıyor tabii ki. Bu nedenle yağ çok önemli, bir daha söylüyorum. Doğal yağlar çok önemli. Vücudumuzun otuz türlü yağ asidine ihtiyacı vardır. Ve bu yağ asitleri parçalanarak karaciğere gider ve hücrelerimizin ihtiyacı olduğu şekilde yağlar üretilir. Yağdan korkmayacağız şey olarak. Yalnız vücudumuz omega üçü üretemiyor. Yani balık yağı omega üçü üretemiyor. Ve karaciğerimizi bozan en önemli yağlardan biri de omega altı. Aşırı miktarda kullanıldığı için bilhassa rafine olmuş Çekirdek yağları, rafine olmuş, işlem görmüş Riviera, Riviera dediğimiz zeytinyağı omega altı olarak vücuda giriyor. İşte bunlar karaciğerde pro inflamasyon olduğu için önceki videolarımızda da söyledik. Bunlar pro-inflamatuar gıdalardır. Trans yağlar da en başta gelir efendim. Bunlardan uzak duracağız. O halde mümkün olduğu kadar yiyeceklerimizi tembellik yapmayacağız. Evde hazırlayacağız. Evde deterjanları sokmayacağız. Çocuklara toksik maddeleri arz etmeyeceğiz. Bütün bunlar D N A'mızı bozuyor. Bir de neyi bozuyor biliyor musunuz? Telomerlerimizi bozuyor. Bir ara telomer diye çok moda olmuştu. Telomerlerimizi bozuyor, yıkıyor ve ömrümüzü kısaltıyor. Yaşlanmayı hızlandırıyor. O halde glutatyon çok önemli. Kelle paçayı unutmayalım efendim. Tabii ki ev sirkesi çok önemli. Ev yoğurdu çok önemli. Neden? Çünkü vücudumuzdaki, bir daha söylüyorum, bağırsaklarımızdaki, midemizdeki mikrobiyom çok önemli. Bunları sağlıklı tutarsak karaciğerimizi de korumuş oluruz. İyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. E, glutatyonlu günler diliyorum. Kelle paça için efendim diyorum.